Yeni projemiz Elfida'yı sizlere tanıtacağım.
ELFİDA model ahşap villamızın render çalışmasıdır. Toplam 220 metrekare 3+1'den oluşuyor. Büyük bir mutfağı, geniş ve yüksek bir salonu bulunuyor. 180 metrekare kapalı alanı, 40 metrekare veranda alanıyla 220 metrekarelik büyük ve estetik bir yapı. Tamamen dolu doğal ahşaptan imal ediliyor. Türkiye'nin her noktasına anahtar teslim olarak hizmet veriyoruz. Bu yapı doğal ahşap olduğundan nefes alır. Ayrıca ahşap çok nemli günlerde ortamdaki nemi bünyesine çeker. Kuru günlerde ise bünyesindeki nemi odalara vererek doğal bir nem dengeleyici özelliği taşır. Bu yapımız statik olarak çok güçlüdür. Ayrıca yanmazlık özelliği vardır.
Bu muhteşem yapımızı LSK'dan sipariş verebilirsiniz.